Diyarbakır'ın Sur ilçesinde bölücü terör örgütlerine karşı düzenlenen operasyonlar devam ederken mücadele eden kahraman Türk asker ve polislerine ülkenin dört bir yanından destekler devam ediyor. Bu kapsamda Mersin'de Mersinliyim Mersin'e sahip çıkacağım topluluğunun düzenlediği kampanya kapsamında Diyarbakır ilinde görev yapan güvenlik güçlerine beş yüz kilogram cezerye gönderildi. Mersin'in ünlü cezeryecilerinden biriyle yürütülen kampanya kapsamında vatandaşlar da destek olmak için paketleme görevini üstlendi.
Teslim et. Kargoya.
İnşallah. Gel abla gel. Afiyetle yesinler kardeşler.
Mersinliyim Mersin'e sahip çıkıyorum topluluğunun kurucu başkanı Kutlay Özcan, kampanyaya dair açıklama yaparak Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde teröre karşı mücadele eden asker ve polislere moral amaçlı bu kampanyayı başlattıklarını ifade ederek onların yanında olduğumuzu hissettirmek istediklerini söyledi.
E, merhabalar, ben diş hekimi Kutlay Özcan. E, Mersinliyim, Mersin'e sahip çıkacağım diyenler topluluğunun kurucu başkanıyım. Biz e, burada bir etkinlik yaptık. Bu etkinliğimiz doğuda görev yapan e, güvenlik kuvvetlerimize manevi destek amacıyla onların o zor anlarında en azından elimiz Mersin halkı olarak elimizden ne gelir diye düşündük ve bir cezerye kampanyası başlattık. Mersin'e özgü, Mersin'in kültüründe olan, Mersin'in yerel lezzetlerinden cezerye kampanyasında şu an yaklaşık beş yüz kiloya yakın cezerye topladık. Bunu Mersin halkı kendi topladı. Birer kilo, ikişer kilo, birer kilo, ikişer kilo Mersin Cezerye'den buradan aldılar. Şu an onu kargoyla Mersin İl Emniyet, e, Mersin İl Emniyet Müdürü'nün de haberi var olaydan. Hani sağ olsun da bize de onlar da e, bir şey demediler. İyi olur dediler. Oradaki emniyet güçlerimize destek olunması manevi olarak onları rahatlatır dediler. Hem askeriyemize hem polisimize burada yaptıkları mücadeleden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizler için şehit oluyorlar, gazi oluyorlar, çoluğundan çocuğundan uzak kalıyorlar ama biz de Mersin halkı olarak en azından ufak bir hatırlama anlamında, onlara manevi destek çıkma anlamında buradan bu cezeryemizi Diyarbakır'a yolluyoruz. Orada da yarın inşallah operasyon bölgesinde yerler, bizleri hatırlarlar, bizlerin Mersin halkının yanında olduklarını hissederler.